Güneşten gelen ışınlar hangi vitamin ihtiyacımızı karşılar? A. C vitamini, B. A vitamini, C. D vitamini.
Bu bana biraz zor bir soru gibi geldi. Ama yani pek emin değilim. A ile B arasındayım. D vitamini olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. B'ye şu anda kendimi daha yakın hissediyorum ama C de olabilir diyorum. Ben bir Tufan hocama dönmek <laughs> istiyorum.
Ha, hocamıza tamam. O zaman dönelim bakalım. Sen seslen, hem soruyu bir daha oku istersen Tufan Hoca'ya.
Tufan hocam.
Can,
<laughs>
Ben bir soruda takıldım da size sormak istedim. Ben cevap A ya da B diyorum.
aslında annelerimizin bize davranışlarına bakarak ben kendimi yorgun hissediyorum dediğinde hemen bir yiyecek getiriyorlar. Ya da benim burnum akıyor ya da öksürüyorum dediğimizde hemen bir çay veya işte benzer bir içecek getiriyorlar. Aman bunu yemelisin, bunu içmelisin falan diyorlar. Bunları düşünerek acaba cevaplarını yeniden gözden geçirsen daha mı doğru olur? Ben belki yanılırsın diye B şıkkını senin için eliyorum.
Aa, hiç beklemediğim bir şeydi. Çok teşekkür ederim Tufan hocam.
Şimdi Tufan hocamız çok önemli bir şey söyledi. Diyor ki böyle kendini kötü hissettiğin zaman, mesela özellikle mevsim geçişlerinde meyve sever misin?
Çok.
Aa, ne yersin mesela?
Portakal, karpuz, çilek, erik.
Aferin, hepsini seviyorsun neredeyse.
Evet.
Ha? Onlarda hangi vitamin var sence?
Portakalda C vitamini var diye biliyorum ben.
Evet, yediklerimizden doğru. Yediklerimizden, içtiklerimizden C vitamini alınabilir, doğru.
D diyorum ya.
D vitamini C diyorsun. Pekala. Onaylıyor musun?
Onaylıyorum.
Peki. Hadi bakalım.